Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere patik ucu e, yapımını anlatacağım. Şöyle küt burun. Daha önce ben şöyle patik yaptım. Şöyle küt burun patik ucu anlatacağım arkadaşlar sizlere. Şu şekilde. E, ben şöyle siyah da yaptım ama şimdi video anlatımında da e, yaparken de belli olmaz anlatımım. O yüzden şöyle açık renk yaptım. Patikte şöyle modeli göstereceğim. Ve yaparken de şöyle sarı renk ip kullanacağım arkadaşlar. Bu patiklik bir ip. Tabii siz yapacağınız patiğe uygun patik ipi de kullanabilirsiniz. Tığımın da uyumu arkadaşlar, sarı sarı tam denk geldi. iki numarada tığ kullanacağım arkadaşlar. Patik ipiyle uygun. Sizler dilerseniz e, ipinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz. Hani elinizin sıklığına göre, çünkü bu tığ numarası farklılık gösteriyor. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimize başlayalım. Öncelik olarak şu şekilde zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Zincirlerimizi ne çok sıkı ne çok gevşek yapalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı tane zincir çektim. Tığım üzerine aldım. Şuradan e, zincirimi sayıyoruz. bir, iki, üç. Dördüncü zincirimizin içine girip şöyle ikili bir trabzan yapıyoruz. Şimdi zincirimizi bir trabzan olarak baz alıp yaptığımızı iki olarak sayıyoruz ve bu şekilde tüm zincirlerimizin içine trabzan yapacağız. Şöyle zincirle birlikte üç, dört, şöyle beş. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar tüm zincirlerimizin üzerlerine böyle ikili trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Şu kenar kısmındaki zincirimizi trabzandan sayarak toplamda on dört tane trabzan sayısı olana kadar bu şekilde zincirlerimizin üzerlerine trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben zincirlerimin üzerine trabzanları yapacağım. Sizler de bu şekilde trabzanlarınızı yapın. Daha sonra devamını görüşelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde on dört tane trabzanımızı yaptık. Şimdi burada bir, iki tane zincir çekiyoruz. Bu batmış olduğumuz e, zincire batmış olduğumuz trabzanın aynı battığımız yere yine bir trabzan daha yapıyoruz. Bu bunun karşı tarafı gibi oluyor arkadaşlar. Şöyle dönüp de de batabilirsiniz. Böyle daha rahat olur. Şöyle şimdi şu aradan saklıyorum. Şimdi e, bu batmış olduğumuz yerin hemen şu yanındaki trabzanın dip kısmı şu şekilde.
Hemen oraya da bir trabzan yapıyorum. Ve burada karşısındaki gelen yere, yani battığımız trabzanların şöyle dip kısımlarını şöyle göstereyim bakın. Trabzan, şu trabzanın dip kısmına batarak karşılıklı şöyle trabzanlar yapıyoruz. Her bir trabzanın karşısına. Yani burada da aynı şekilde on dört tane trabzanımız olacak. Bazı zincirler sık olduğu için böyle zorlanıyoruz. Çünkü tığımızın batacağı şekilde zincirler çekersek daha rahat olur. Bu şekilde arkadaşlar her bir trabzanın karşısındaki şöyle boşluklara trabzanlar yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıramın sonuna kadar geldim. Sıramın sonunda şöyle ilk yapmış olduğumuz zincir vardı. Hemen o zincirin de dip kısmına batıp bir trabzan da oraya yapıyoruz. Şöyle toplamda da burada on dört tane, şu iki zincirimizden sonraki trabzan sayımız on dört olacak. Burada yine bir iki zincir çekiyoruz şu köşede yaptığımız gibi. Daha sonra şurada zincirimizin yanındaki trabzan var. Hemen onun trabzanın tepesine şöyle batırıp çıkıyoruz. Şöyle hemen aradan kaydırıp şu şekilde kapatıyoruz. Buraya bir iki zincir çekip batmış olduğumuz e, yere, yani zincir çekmiş olduğumuz yerin tam dip kısmına trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Yine buradaki trabzanların da her bir trabzan tepesine trabzan yaparak devam ediyoruz. Şu şekilde. Her bir trabzan tepesine trabzan yaparak şöyle köşeye kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde köşeye kadar geldim. Köşede yapmış olduğum şu zincirimizin içine girip bir trabzan yapıyoruz. Bu alt kısımda iki zincir çekmiştik arkadaşlar. Burada bir zincir çekiyoruz. Eğer sizin eliniz sıkıysa burada iki de çekebilirsiniz. Aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyoruz. Yani bir trabzan yaptığımız trabzan bu taraftaki e, trabzanlarımızı arttırması oluyor. Şimdiki yaptığımız trabzan da bu taraftaki, yani önü arkayı bir arttırmış oluyoruz. Şimdi e, trabzanımızı yaptık. Bir yanındaki trabzanın tepesine trabzan yapıyoruz. Buradaki de her bir trabzanın tepesine trabzan yaparak devam ediyoruz. Burada da aynı şekilde.
Bizim bu şu an yapmış olduğumuz, onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Videonun başında söylemem gerekiyordu. Ee, otuz yedi otuz sekiz numara ayak için bu uygun. Daha büyük, hani otuz dokuz kırk numara da daha büyük ayak için e, bu yapmış olduğumuz işlemi bir sıra daha fazla yaparsanız daha büyük, yani daha geniş ayaklar için de yapmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi zaten sıramın sonuna kadar, hani tam bitmeye yakında, o zaman da aynı şekilde göstereceğim ve söyleyeceğim. Şöyle sıramın sonuna kadar geldim. Hemen boşluk kısmına batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrar batıyorum ve diğer tarafın arttırmasını yapıyorum. Şimdi burada bakın zincirimiz var. Trabzanımız var. Hemen şu trabzanımızın tepe kısmına batıyoruz. Şöyle kaydırma yapıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Aynı yapmış olduğumuz yere girip trabzan yapıyoruz. Bu şekilde tüm trabzan tepelerine trabzan yaparak şöyle yine aynı şekilde köşeye kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle trabzan tepelerine yaparak köşeye kadar geldim. Hemen şu köşedeki boşluğuma batıyorum. Bir zincir çekip aynı boşluğa tekrar batıyorum ve yine trabzan tepelerini, tabi trabzan tepelerini atlamadan arkadaşlar, atlarsak e, patik ucumuz bozulur. Şöyle sayarak da yaparsanız unutmamış olursunuz. Şöyle her bir trabzan tepesine trabzan yaparak bu şekilde de yine köşeye kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köşeye kadar geldim. Hemen şu köşede bir ilk bir arttırmamı da yaptım burada. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere yine bir trabzan yapıyorum. Biraz sıramızda arkadaşlar burada bir tane arttırmıştık. Hemen o bir tane trabzanımızı unutmuyoruz. Onu da bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra e, buradaki trabzanın tepe kısmına batıp şöyle bakın birleştirmeyi bu şekilde yapıyoruz. Şöyle tepesine batıp şu şekilde kaydırıyoruz. Bakın burada herhangi bir iz falan olmuyor. Bir, iki zincir çekiyorum ve aynı batmış olduğum yere tekrar batıp trabzanla çıkıyorum. Yine aynı şekilde tüm trabzan tepelerine bu şekilde yapıyoruz. Bu işlem arkadaşlar altı sıra olacak toplamda. Şu an bir, iki, üç, Dördüncü sıradayım. Toplamda altı sıra yapıyoruz. Hani köşelerdeki arttırmaları yaparak bu şekilde ilerleyerek devam ediyoruz. Şöyle köşeye kadar geldim. Orayı da göstereyim. Bakın köşeye kadar geldim. Hemen köşedeki arttırmamı yapıyorum. Bir trabzanı yaptım. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Şöyle bir köşe oluşturuyoruz zaten. Yine trabzan tepelerine trabzan yaparak yine bu şekilde de köşeye kadar geliyoruz arkadaşlar. Zaten bakın şekil almaya başladı patik ucumuz. Bu şekilde köşeye kadar gelelim. Evet arkadaşlar, köşeye kadar geldim. Hemen köşedeki arttırmamı yapıyorum. Bir zincir çekip yine aynı yere tekrar bir trabzan yapıyorum. Şimdi bu kenar kısmında benim iki tane trabzanım oldu. Diğer sırada bir trabzandı. Şimdi iki tane oldu. Bu iki trabzan da yapıyorum. Hemen kenardaki trabzanın tepesine batıyorum. Şu şekilde bir iki zincir çekip yine trabzan tepesine bir trabzan yapıp yine tüm trabzan tepelerime de trabzan yaparak köşeye kadar ilerliyorum. Şöyle köşeye kadar ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, diğer köşeye kadar geldik. Köşe kısmında yine arttırmamızı yapıyoruz. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. Arttırmalarımızı yaptıktan sonra yine trabzan tepelerine trabzan yaparak bu sırada bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızın da köşeye kadar geldik. Bu sıramız arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beşinci sıramız oluyor. Yine arttırma yerine geldik. Bu şekilde arttırmamızı yaptık. Bir zincir çekip aynı yere tekrar batıyoruz. Burada bir, iki, üç tane trabzanımız oldu. Yine trabzan tepesine batıp bu şekilde kapatıyoruz. Bakın bu şekilde.
Benim bu ipim biraz daha kalın olduğu için biraz daha geniş durdu arkadaşlar. Ee, bu siz elinize uygun, dediğim gibi tığınız ve ipinizle uyumlu olarak yaptığınız modeliniz eğer hani ayağınıza giydiğinizde, denediğinizde eğer e, istediğiniz boyuta geldiyse bir sıra daha düz gidebilirsiniz. Ama istediğiniz boyuta değilse bir sıra daha arttırma yaparak devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şu an ben bir, iki, üç, dört, beşinci sıradayım. Ee, mesela bunda ben bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yapmıştım. Şu şekilde bunun ipi biraz daha inceydi. Bu biraz daha kalın olduğu için şu anda hemen hemen aynı boyutta gibi duruyor şöyle tuttuğum zaman. Bu şekilde. Şimdi bir sıra daha döneceğim ben. iki. O yüzden değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. İpimizle, elimize e, yaptığımız hani işimizle ve tığımızla daha farklılık gösterebiliyor ama modelin yapımı bu şekilde devam ediyor ilerlediği için. Hani artık tekniğinin e, kavramını e, algılamışsınızdır. Ona uygun sizler de belli ölçüde yapabilirsiniz. E, şu şekilde ben yine trabzan tepesine batarak şöyle arttırma yerine kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Sizler dediğim gibi eğer boyutunuz hani e, istediğiniz boyutta değilse şöyle bir sıra daha devam edebilirsiniz. Ama istenilen boyuta gelmişse bir sıra düz olarak devam edebilirsiniz. Hani şu e, şuradaki kısım e, dar olmasını istemiyorsanız, biraz daha şöyle yüksek istiyorsanız burayı bir sıra daha düz olarak hiç arttırma yapmadan her bir trabzana birer tane batarak devam edebilirsiniz arkadaşlar. O da bir alternatif olsun. Bu videomda anlamadığınız yerde yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarından takip edebilir. Oradan da bu yaptığım işleri de paylaşırsanız, destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Ne kadar çok paylaşım olursa o kadar çok videomuzun seyri ve e, daha fazla videolar çekip daha çok paylaşım yapabilmemiz adına arkadaşlar. Bu sıramızda herhangi bir e, şey e, zincir çekmeden hani arttırma yapacağız ama herhangi bir zincir çekmeyeceğiz. Şimdi mesela ben bağlantı yerindeyim şu anda. Buraya bir, iki tane trabzan yapıyorum. Herhangi bir zincir falan çekmeden yine trabzan tepelerine trabzan yaparak bu sıramı tamamlayacağım arkadaşlar. Bu sıramızda e, hani araya zincir çekmiyoruz. Eğer size istenilen boyuta kadar geldiyseniz şu e, arttırma yerine e, birer tane koyup hani düz bir şekilde gelebilmesi için, hani zincir olmasın, arada boşluk olmasın diye bir e, trabzan yapıp devam edebilirsiniz.
İpimin herhangi bir markasına veremiyorum arkadaşlar. Çünkü kağıdını kaybetmişim. Ama patik ipi bu. Dora ya da flor olması gerekiyor. Marka olarak tam bilemiyorum. Tığ numarası dediğim gibi iki numara tığ kullanıyorum. Siz elinize ve ipinize uygun tığ numarası kullanıp tercih edebilirsiniz. Ee, bu patik ucunu her türlü patiklerinizin uç kısımlarında yapabilirsiniz. Üzerlerine istediğiniz modelden farklı değişik desenlerde uygulayabilirsiniz. Ben birkaç e, patik yapacağım arkadaşlar farklı modellerde. Bu patik ucunda o şekilde e, yapıp paylaşmak istedim sizlerle. İleriki videolarımda hani patik yaptığım zaman da bu patik ucu yapımını en azından hani bilginiz doğrultusunda link olarak paylaşırım. Daha sonra üzerlerinde istediğimiz modeli uygulayabiliriz. Şimdi bakın arttırma yerine geldim. Burada iki tane yapıyorum. Daha sonra da kalan trabzanlarımın tepelerine trabzan yapıyorum. Yine arttırmamı yapmış oluyorum. Şu şekilde bakın trabzanlarımı yaptım. Şu ilk trabzanın tepesine batıp kapattım. Bir zincir çektim ve bu şekilde patik ucumuz bitmiş oldu. Bakın şu şekilde de şöyle göstereyim. Şu şekilde patik ucumuz bitmiş oldu arkadaşlar. Dediğim gibi üzerlerine istediğimiz e, modeli istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Şöyle biraz aydınlatayım. Şu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılır bir şekilde olmuştur. Anlamadığınız yerde yorumlar kısmından belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda böyle patik ucu üzerine de farklı değişik desenler de yapmaya çalışırım ve yaptıkça da paylaşırım arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.